Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Armshark'ın yeni çıkardığı Arm Madko'nun çelik replikasını inceleyeceğiz. Öncelikle kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içeriğimiz gayet sıradan Armshark içeriği. Herhangi bir farklılık yok. Bite handle ring çıkmadı sadece. Onun dışında herhangi bir farklılık yok. Bite handle ring çıkmamasının sebebi de tahminimce uymaması. Çünkü bunun kabza genişliği biraz farklı. Ama yine de zorlasanız oluyor yani. Başka hand, başka bite handle'larla denedim. O ringlerle denedim ve problem yaşatmadı. Sığıyor, herhangi bir sorun yok ama yani bu, bu pakette maalesef yok. Onun dışında bildiğimiz kılıf, yedekler, Loctite vesaire. Yani iyi normal kutu içeriği işte. Kelebeğin tasarımına direkt burada değinmek istiyorum. Çünkü daha ayrıntılı bir şekilde değinebileceğim burada. Daha iyi göstereceğim size. Kelebeğimizin tasarımı sandviç tasarımda. Gördüğünüz gibi yani channel veya sandwich değil. Yani kabzalar birleşik gözükmüyor gördüğünüz gibi. Arası boşluk. Yani bu bu model daha çok çeliklerde, çelik modellerde kullanılıyor bu tasarım biçimi. Çünkü çelik çok ağır bir malzeme ve yani az kullanılması gerekiyor. Az kullanırsan denge, yani bıçakla kabza dengesi oturur ve daha rahat sallayabilirsiniz. Yani genel sebebi bu, bu. Yani başka kelebeklerde de var. Armshark Danger Wanderer kelebeğinde de var aynı durum. Bunda o videoda değindim mi hatırlamıyorum. O yüzden değinmek istedim. Kelebeğin genel itibariyle görünümü, yani bu yan görünümü tamamen bildiğimiz Madko'nun tasarımı. Ama sandviç olması sebebiyle sand yani sandviç olması sebebiyle channel yapıda değil. Tek fark bu. Yani kelebeğin sanki biraz inceliği var. Onu bakıp şey teknik özelliklerinde bahsederim. Yani sanki biraz ince gibi geliyor bu kabzaları. Onun dışında hatta bir dakika. Şöyle bir kıyas kıyaslamak istiyorum. Hiç kıyaslamadım. Evet, kelebek ince. Ama çok değil. Yani çok küçük bir incelik var. Çok küçük bir pay var gördüğünüz gibi. Bu yüzden bite handle ring yollanmıyor herhalde. Yani kelebeğin tasarımı aslında çok farklı değil ama ince olması sebebiyle böyle sallarken biraz garip hissettiriyor. Tabii bu problem yaşatmıyor size. Genel olarak tasarımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi ucunda gazoz açacağı var. Madko tasarımı normal. Yani buradan gazoz açabiliyorsunuz. Bu gayet sağlam bu arada. Bazıları bunu zayıf zannediyor. Bu yüzden kırılacağından korkuyorlar ama yok öyle bir durum yani. Çok sağlam. Ben bayağı denedim. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Onun dışında kabzanın üzerindeki boya gayet kalitesiz bir boya. Gördüğünüz gibi soyulabiliyor kolay kolay.
Yani anodizasyon vesaire yok bunun üzerinde. O yüzden çok kolay soyuluyor. Ben bu boya kalitesini sevmedim. O yüzden alacaksanız eğer ya asit wash'lu halini alın ya da direkt gümüş halini alın. Yani bu başka renkler, renkli versiyonlarını almayın. Evet, tasarım bu kadar. Teknik özelliklerine ve sallama vesaireye geçelim. Evet, kelebeğimizin teknik özelliklerine gelirsek eğer, kelebeğimiz bildiğimiz pas, tamamen paslanmaz çelikten üretilmiş bir kelebek. Yani herhangi bir farklılık yok. Kabzada, bıçakta paslanmaz çelikten üretilme. Yani teknik özellik olarak çok fazla bir şey değinemeyeceğim. E, sandviç modellerde çok kullanılan bu yani içten bırakılmalı zenpin modeli kullanılıyor. Yani bu zenpinler kabzayı açarak çıkartabileceğiniz zenpin bir modeli. Aynı zamanda T on hardware'i var. Herhangi bir farklılık yok o açıdan. Birçok kelebekte artık T on görmeye başladık. Bu iyi bir şey. Yani umarım Duvan da geçer artık T ona. Bilmiyorum geçer mi geçmez mi ama bence geçmesi lazım artık. Bayağı gecikti o konuda. Temel olarak neyi sevdim bu kelebekte? Ucuz olmasını, aynı zamanda sessiz olmasını, bu bayağı önemli. Kelebeğin herhangi bir sesi yok. Buna da değinelim. Çok az bir sesi var. Gerçekten neredeyse yok denilebilecek kadar az. Nautilus'un sesi gibi bayağı az bir sesi var. O yüzden evde bayağı kimseyi rahatsız etmeden sallayabilirsiniz. Yani ben bunu çok yaşıyorum evde ailemle yaşadığım için. Yani rahatsız olabiliyorlar bazen sesten dolayı ve bu kelebek modeli gayet sessiz olduğundan dolayı rahatça sallayabiliyorum. Kelebeğimizin toleranslarına gelirsek eğer, herhangi bir tap yok. Gayet iyi. Ama dediğim gibi, yani dediğim demeyeyim de bu çelik modellerinde, Armshark'ın bu çelik modellerinde, sandviç çelik modellerinde, yeni çıkardığı prizmden bahsetmiyorum yani. Sandviç olan çelik modellerinde tuhaf bir bozukluk var ve ben bunları sevmiyorum. Yani tolerans açısından iyi değiller bence. Çok kolay gevşeyebiliyorlar veya tep sorunu yaşay- yaşatabiliyor size bu. Yani bu gevşemekten bahsetmiyorum. Bazen çok kolay arasına bir şey kaçıyor ve açıp kelebeği temizlemeniz gerekiyor. O açıdan biraz uğraştırıyor. Eğer tebi problem etmeyecekseniz gayet iyi bir kelebek aslında. Çok şey yaşatmaz size, sorun yaşatmaz.
Genel açıdan kelebeğin tüm özellikleri iyi aslında fiyatına oranla. Çünkü fiyatı gerçekten uygun. yirmi üç dolar diye hatırlıyorum. Türkiye gelişi yirmi beş civarı bir şey olur herhalde. Kelebeğin genel görüşüm hak, yani bu kadar. Kelebek gayet hoş, iyi. Alınır mı? Alınır. Ama ben tercih etmem. Fiyatı bana göre yani iyi bir kelebek gibi hissettirmiyor elimde. Yani bunun üzerine birkaç dolar, on yirmi dolar daha koyarım. Giderim işte Kraken alırım. Herhangi bir Yuppie'nin Kraken'ini, Titus'un Kraken'ini veya biraz daha koyar da Bali Plus'ın Kraken'ini alırım. İlk kelebek olarak. Ama mesela diyorsunuz ben dışarı çıkıyorum. Böyle yanımda bir tane trainer, beater, yani yere düşürsem bile problem yaşamayacağım ucuzlukta. Aynı zamanda işte sallayabileceğim, kötü olmayan. Aynı zamanda bunu mesela gaz açacağı var. Bunu da kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Mesela dışarıda arkadaşlarla geziyorsunuz. Dük bir yerden bir gazoz aldınız, bir maden suyu aldınız vesaire. Böyle hemen çıkartıp açabilirsiniz. Bunun gibi artıları var. O açıdan alınabilir mi? Alınabilir. Gayet iyi bir kelebek. Yani genel görüşüm böyle. Kelebek güzel. Sallanıyor mu? Sallanıyor. Evet, bu kadar da video. Daha ne anlatacağımı bilemiyorum. Neyine değinmedim onu düşünüyorum şu anda. Kelebekteki tutuculuktan bahsetmedim diye düşünüyorum. Şu an o geldi aklıma. Yani kelebek gayet tutucu. Zaten bu sandviç modellerin geneli tutucu oluyor. Çünkü herhangi bir yani yan taraflar zaten bomboş. Buraya eliniz rahatça giriyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Yüzeyde de zaten fazlasıyla cutout var. Yani boşluk var. Bu boşluk desenleri de tutucu kılıyor. Herhangi bir kayganlık, yani kolay elden kayma gibi durum yok. Gayet tutucu. Tutuculuk açısından, açısından hiçbir sorun yok kelebeğin. Evet, video bu kadardı. Merak ettiğiniz bir şey olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu şu anda değinmek istiyorum. Bu video açısı güzel mi acaba? Onu da eğer değinirseniz çok sevinirim. Yani normalde işte kamerayı elimle tutuyorum şu anda. Mesela bir yere sabitledim ve böyle kameranın karşısından şey yapıyorum. Eğer sevdiyseniz lütfen belirtin. Çünkü bu, bu açı çok daha rahat oluyor ve yani daha iyi. Merak ediyorum çünkü eğer sevmediyseniz diğerine geçeceğim. Yoksa böyle devam edeceğim. Böyle daha rahat oluyor benim için. Hadi selamünaleyküm, Allah'a emanet.